Merhaba.
Merhaba, buyurun oturun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu arkadaşım Maxim.
Hı hı.
Türkçe kursuna kayıt yaptırmak istiyor.
Evet, tamam. İsim, soy isim alabilir miyim?
Maxim Ivanov.
Nerelisiniz?
Rusyalıyım.
Hangi şehirde yaşıyorsunuz?
Moskova'da.
Doğum tarihiniz nedir?
bin dokuz yüz seksen altı.
Yabancı dil biliyor musunuz?
Evet, biraz Türkçe ve İngilizce biliyorum.
Türkiye'de ulaşabileceğim bir numaranız var mı?
Hayır, henüz yok.
Anladım. Tamam, bu kimlik kartınız.
Hı hı.
Sizi Türkçe A sınıfına kaydediyoruz. Arkadaşlarınızla ve öğretmeninizle tanışabilirsiniz. Zaten sizin gibi pek çok yabancı öğrencimiz var.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.
Görüşmek üzere.
Mehmet, kayıtta bana yardım ettiğin için çok sağ ol.
Oldu. Görüşürüz. İyi dersler.
Görüşürüz. Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun şöyle oturun. Türkçe biliyor musun?
Biraz biliyorum. Üç ay Türkçe kursuna gittim.
O zaman Türkçe konuşalım.
Hı hı.
Benim adım Turgut. Türkçe öğretmeniyim. Bunlar da arkadaşların Yerkebulan, Lira, Amr, Çiğçin, İbrahim, Barno ve Çınara. Şimdi de arkadaşların kendilerini tanıtsınlar. Önce sen başla.
Benim adım Maxim. Rusya'dan geliyorum. İngilizce, Rusça ve Türkçe biliyorum.
Adım Çi Çin. Tayvan'dan geliyorum. Çince, Türkçe ve İngilizce biliyorum.
Adım Çınara, Kırgızistan'dan geliyorum. Kırgızca, Rusça, Türkçe, İngilizce, Japonca biliyorum.
Adım Lira, Arnavutluk'tan geliyorum. Arnavutça, Türkçe, İngilizce ve İtalyanca biliyorum.
Adım Barno, Tacikistan'dan geliyorum. Tacikçe, Özbekçe, Rusça, Türkçe, bir de İngilizce biliyorum.
Adım İbrahim, Etiyopyalıyım. İngilizce, Türkçe ve Amerikçe biliyorum.
Nece biliyorsun?
Amerikçe.
<laughs> Anladım.
Adım Amr. Yemen'den geliyorum. Arapça, Türkçe ve İngilizce biliyorum.
Adım Yerkebulan, Moğolistanlıyım. Kazakça, Moğolca, Türkçe ve İngilizce biliyorum.
Arkadaşlar, yarın görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.